Ve harikasın Mustafa! Evet. Helal olsun sana şampiyon! İbrahim Topçu! Likya Deniz Bayramı yağımı! Yıldır evlenmek istiyordu ancak bugüne nasip oldu. Çeyiz ödülü oldu buradaki şampiyonluğu. Teşekkür ederim. Şimdi e, protokolün seçim konukları burada ve e, sevgili İbrahim Topçu e, bayrağımızı kaptı, şampiyonumuz. E, uzun süredir nişanlıymış e, ya da e, flörtü evlenmek teklifinde bulunacak. Hanımefendi, isminizi öğrenelim.
Cemile Ekici. Cemile Ekici.
Cemile Ekici'ye İbrahim Topçu evlenme teklifinde bulunacak. Şöyle isterseniz biraz daha e, basın medyanın görebileceği şekilde sizlerden de coşkulu alkış rica ediyorum. Yıllardır evlenme teklifi edecekmiş Cemile İbrahim. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi söz yüzüğü takılıyor, nişan yüzüğü takılıyor ve evlenme teklifinde bulunacak.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Benimle evlenir misin?
Evet.